doksan Artı Anadolu'ya hoş geldiniz. Bir Süper Kupa yarı finali daha. Ee, Fenerbahçe Samsunspor maçıyla birlikteyiz. Yani Musaba krizi bir haftadır gündemde zaten ve bu maça tesir edeceği biraz aşikardı. Genel anlamda ben <laughs> Musaba'nın performansını gerçekten çok beğendim. Ya gerçekten çok beğendim ve Samsun'da bence e, yapabildiklerini, yapabileceklerini gösterdi ve Fenerbahçe gibi bir kulüpte daha iyilerini yapacağını düşünüyorum ve Fenerbahçe gerçekten iyi bir transfer yaptı bence.
Evet.
yüzde yüz ihtiyaç mıydı? Tartışılır. Ama böyle bir imkanınız varsa da Musaba gibi bir oyuncu kadronuzda olsun istersiniz. Genel anlamda Fenerbahçe fena bir maç çıkartmadı. Ee, çünkü yani Samsun gerçekten eksik üstüne eksik. Yani varlık gösteremediler maç boyunca. Farklı bir formasyonla çıkmayı denediler. Farklı şeyler denediler. Ama gerçekten çok ciddi tek taraflı bir maçtı. Ya böyle olacağını da zaten tahmin ediyorduk. Çünkü mesela Samsunspor'un itici gücü olan Dinamo'su resmen Musaba.
Evet.
Yani Musaba'nın üzerine kurulmuş bir oyun planı vardı Samsun'da aylardır. Ve böyle bir oyuncunuzu kaybettikten sonra bu tarz bir maçta varlık göstermeniz zor. Ee, onun dışında Emre Kılınç, Olivier Ntcham, yani Van Drongelen, Şerif Ndiaye, yani say say bitmiyor eksikler.
Van Drongelen.
Trabzonspor gibi gerçekten büyük bir liste. En azından Celil takıma geri geldi. Bu da bir teselli ikramiyesidir diye düşünüyorum. Yani Yunus Emre yine iyi oynadı. Yunus Emre Çift bence. Yani e, bu kadar sıkıntılı bir maçta, bu kadar e, eksik dolu bir maçta çok da maç oynamamış bir oyuncu olarak iyi bir performans gösterdiğini düşünüyorum. Samsun adına söyleyebileceğim maalesef pozitif tek şey bu. Yani çok fazla pozitif şey konuşamayacağız Samsun adına. Hoca elinden geleni yaptı gerçekten. Maç zaten golle başladı. Musaba'nın güzel bir asisti, Kerem'in boş kaleye attığı gol. Bu, bu gol Kerem'e de iyi gelmiştir diye düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe kariyeri çok da bizim tanıdığımız Kerem Aktürkoğlu gibi değildi. Ee, skor katkısı konusunda gerçekten ciddi sıkıntılar yaşadı. Ee, bu maç En-Nesyri yok. Jhon Duran var. Ee, tek santrafor olarak. Jhon Duran da genel güzel şutlar, güzel denemeler yaptı. Bu maç ben bir Asensio'yu birazcık sönük gördüm. O da birazcık Musaba'nın rol çalmasından <laughs> diye düşünüyorum. Yani çünkü ciddi bir oyun çıkardı Musaba. Dik
Ya bir de biraz tansiyon çok yüksek olmayan bir oyun olduğu için Asensio'nun e, varlık göstermesi gereken bir alan olmadı.
evet,
Yani çünkü top da akıyordu.
ihtiyaç olmadı diyelim.
Hani bir sorumluluk almasını gerektirecek olay yaşanmadı.
Yani biz yine puan durumu videosunda Fenerbahçe için demiştik ki Fenerbahçe bir oyun kurucu lazım, sol stoper lazım vesaire. Ee, yani bunları daha almadılar. Bu şekilde Samsunspor gibi çok eksiği olan ciddi zayıf bir kadroyla çıkmış bir takıma karşı iyi bir oyun oynamak tabii ki Fenerbahçe için güzel bir şey ama gelecek vaat eden bir şey mi? Bence değil. O yüzden Fenerbahçe'nin ciddi de onların da ciddi transfer ihtiyaçları var. Samsunspor'un kesinlikle transfer yapması lazım. Hani ne kadar bütçeleri var, ne yapabilirler, kimin nereye takviye yapabilirler bilmiyorum ama çok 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 önemli bir konferans playoff'u var. Konferans ligi playoff'u Samsunspor'un. Yani bunu başarmak zorunda diye düşünüyorum. Çok umutlu olmasam da.
Transferden transferden ziyade yani gerçekten Samsunspor'a bir heyecan gerekiyor tekrardan. O sezon başındaki o heyecan gerekiyor. Hani yoklar sahada. Kafa olarak sahada değiller.
Ya kesinlikle. Yani Fenerbahçe cidden bence iyi bir kadroyla çıktı bu maça. Yani Bartu'ya e, fırsat vermesi hocanın bence iyi bir şey. Levent Mercan zaten her zaman fırsat geldiğinde.
Bartu Elmas'ı bu son dönemlerde hani Tedesco hem fırsat veriyor hem de maç sonlarında onun için güzel açıklamalarda da bulunuyor. Hani Bartu Elmas'ı takıma kazandırmaya çalışıyor. Hani şey yapmıyor, onu denemek için oynamıyor.
Evet.
Onunla oynamak için oynuyor.
Galatasaray'ın elinden aldıkları bir oyuncu. Galatasaray'ın kaybettiği bir oyuncu diyelim. Bartu. Çünkü e, çok potansiyelli bir gençti. E, değerlendiremediler. E, Levent Mercan az önce söylüyordum. Hani zaten fırsat verildiğinde kendini gösterebilen de bir oyuncu. Galatasaray derbisinde de asist yapan oyuncuydu. Yani Fenerbahçe ya bu maç özelinde gerçekten konuşabileceğim çok bir şey yok. Fenerbahçe'nin ofansif sekansları çok hoşuma gitti. Mert Müldür'ün e, klasik bir maç iyi bir maç kötü oynadığı bir performansı vardı zaten. Bu maç yine iyiydi. E,
Bakın Cumartesi günü kötüye bir oynayacak yine.
<laughs> belli olmaz.
<laughs>
Yani cumartesi günü beklediğimiz oldu bizim bu arada. Yani Fenerbahçe Galatasaray derbisi bekliyorduk zaten.
Evet, olacak. Ben belki bir acaba Trabzon sürpriz olur mu dedim ama
Yani o kadar eksikle çok zor. Yani tam kadro dişe diş olsalar Galatasaray Trabzon maçı daha keyifli bir maç olabilirdi.
yani olmadı.
Bu
Belki ben uzatma penaltı görülebilirdi.
kesinlikle. Ya bu maçın böyle biteceği birazcık belliydi Fenerbahçe maçının. Yani çünkü ciddi farklar var kadro olarak. Yani
Evet.
Okan da çok formda değil son zamanlarda kaleci. Ee, durum da böyle olunca en önemli oyun savunmanın en önemli oyuncusu Van Drongelen de yokken falan hani bir de belli bir dakika altmışta yani yaklaşık yirmi otuz dakika on kişi de oynadı e, Samsunspor.
Burada
Ya zor zor çok zor bir maçtı onlar için.
Ben burada en hani artık göze parmak sokacak kadar absürt durum hani Ceesay sadece hani A E K maçında altı dakika oynamış. Onun dışında bir ilk yarı ilk defa çıkardığı bir maç. Yani artık hani Koulibaly sakat. Musaba yok.
E, Ntcham sakat. Hani gerçekten en Şerif Ndiaye sakat olduğu için mecbur Marius tekrardan dokuz. Hani belki Şerif Ndiaye sağlıklı olsa onu ileriye atarsın. Marius'u kanat forvet gibi kenarda oynatırsın. Yani o kadar elinde artık şey kalmadı ki hani Cisse gibi çok genç bir oyuncu daha adam akıllı sezona başlamamış bir oyuncuyu böyle bir maçta hani direkt sonuca gidebileceğim bir maç bu. Çünkü iki maç sonra kupa alabileceğim bir maç bu. Bu maçı şeyle e, belki uzatmayla, penaltılarla yenip finale çıkarsın. Finalde aynı şekilde oyun oynayabilip iki maçta kupa alabileceğim bir sonuca çabuk ulaşabileceğim bir şeyde hani ileriye koyabilecek oyuncu bulamadılar. E, zaten Samsunspor'un genel anlam, anlamda bir şevk kırgınlığı, heves kırgınlığı var. Hani oyuncular biraz ezber oyunlarını oynadılar bu maçta. Hani yine iyi anları vardı. Hatta bazı dönemlerde daha çok top Samsunspor oyuncularının ayağında dolaşıyordu. Ama işte hep ezbere ve e, biraz kendi bildikleri oyunu oynamaya çalıştılar. Hani top kaybında çabuk toparlanma olmadı. Hemen kenetlenme olmadı. E, birbirlerine destek olmadı. Ki e, bazı anlarda artık oyuncular birbirlerini sitem ettiği anlar oldu. Hani bu Samsunspor'da sezonun başında bir top kaybı olduğunda veya bir hatalı bir şey olduğunda herkes birbirine destek çıkıyordu. Artık hani burada hani belirteyim Holse falan birkaç kere hani oynayacağımız topu der gibi ileriyi bırakıp geri döndü yani neredeyse.
Halı sahalarda olur ya böyle.
Hani evet, yani Samsunspor özellikle bu Aralık ayındaki e, aldığı yaralardan sonra hem skor anlamında, maç anlamında hem de bu Musaba kaybı olsun, oyuncu sakatlıkları olsun kafa olarak çok yıprandılar.
Tam olarak o yani. Maalesef.
E, tekrar hani dönebilirler mi futbola, bu aynı heyecana, aynı üç kulvarda birden devam etme şeyini bilmiyorum. Hani Samsunspor için gerçekten çok felaket bir sezona dönüşebilir bu sezon.
Ya son sekiz maç sıfır galibiyet. Son sekiz yani altısı mağlubiyet, ikisi beraberlik.
Evet.
Samsun'un işi çok zorlaştı.
Arada bir kupa galibiyeti var. Hani o da Eyüpspor.
Ya onu saymadım.
Evet. Yani dişe dokunur bir oyun yok. Oyuncuların yani takım birlikteliği kayboldu ki yani muhakkak bu Musaba olayı da takım içinde bazı şeylerin de e, kırılganlığını arttırmış olabilir. Güvenilirliğini art, güvenilirlik bozulmasını arttırmış olabilir. E, yani yönetimin çok basit bir zaafı bu.
Kesinlikle biz
Çünkü şu anda milyon dolarlar konuşulabiliyor herhangi bir oyuncu için. Hani Musaba'nın bu kadar düşük maliyetle serbest kalma kaparlar yani onu. <laughs>
ya tabii ki biz bunu puan durumu videosunda konuşmuştuk. Hani ağzı laf yapacağı kadar icraat yapsaydı Yüksel Başkan böyle olmazdı diye çok e, üstüne basa basa da söyledik.
Evet.
Yani <laughs> altı milyon euro çok komik bir rakam değil mi ya? Bence öyle. Musaba için.
Yani ya dediğim gibi şu an en basitinde kafasını çıkaran oyuncu yirmi yirmi beşten başlıyor. altı milyon çerez parası yani böyle bir oyuncu için.
Gerçekten. altı milyon maaş şu an. Bonservis de geçmez. Şu an artık maaş yani.
<laughs> Harbiden hani Fenerbahçe'de yani John Duran bu paranın üstün maaş olarak alıyor her ay.
Hani aynen öyle. Yani altı milyon artık bizim büyük kulüplerimiz için maaş haline geldi. Bir normal bir maaş gibi gözüyle bakılıyor. Eskiden Falcao'ya beş milyon verildiğinde laf edilirdi Galatasaray'da.
Oo, ortalık ayağa kalktıydı ya, böyle şey olduydu yani, evet.
Nasıl beş milyon verirsiniz falan diye. Ama şimdi altı milyon gerçekten çerez parası olarak bakılıyor. Bu ne kadar doğru? Bence doğru değil bu arada. Yani şey olarak doğru değil. Bir anda bu kadar değişmesi hani her şeyin bu kadar kısa sürede. Ama e, e, <clears throat> rekabet böyle bir şey.
Yani bunu biraz yönetim de Musaba'yı küstürmüş gibi çünkü bu maçta Musaba taraftarı ayağa kaldırdığı anlar oldu.
Ya yönetimin küstürdüğünü düşünmüyorum ya.
Hani daha bir hafta önce Samsun'daydın, şey yaptın, çıktın geldin. Hani bu kadar e, mesela ilk golde ben gol sevinci yapmayacak sanıyordum. Hani elini havaya kaldırır herhalde dedim, şey yapacak.
Hı hı.
Hani sevinmeyeceğim gibi. Meğersem takım arkadaşlarını çağırıyormuş. <laughs>
<laughs> Ya şöyle, Musaba e, Fenerbahçe ile anlaşı, anlaştıktan sonra idmana falan çıkmama meselesi falan var. Yani Musaba'nın yaptığı şey de doğru değil.
Evet.
Yönetim ya, yani Yüksel Başkan <laughs> çıkıp sadece şey diyebildi: Ayıp oldu. Koymasaydın abi sözleşmen öyle bir madde. Düzgün yapsaydın sözleşmeni. Musaba gibi bir oyuncuda sen bu potansiyeli göremiyorsan bu senin hatan. Ben bu sezon bak ben biz bu içeriği çekmeye başladığımızda ben bütün Anadolu maçlarını izlemiyordum. Başlamadan önce pardon. E, Başladıktan sonra benim bütün Anadolu kulüpleri içerisinde en fazla göze çarpan oyuncu benim adıma Musaba'ydı. Ve Musaba'nın da <laughs> oturdum ben şeyini raporunu yaptım ya.
Evet.
Scout raporu gibi bir video yaptım Musaba için. Adamın eksiklerinden çok artıları var. E, İki ayağını da iyi kullanıyor vesaire. Driplingi çok iyi. Şimdi bir kere Musaba'nın oyun karakteri dikine dikine top sürüyor. Yani çok fazla öyle oyuncu, oyuncu kalmadı. Şu an özellikle eleştirilen en büyük konu mesela e, herkesin aynı tarz futbolcu olması artık kanat oyuncuları dahil. Dikine dikine dripling yapan, iki adam geçen, üç adam geçen bir Doku var işte City'de bunu yapacak. Başka da aklıma gelmiyor mesela şu an. Böyle ben ilk aklıma gelen Doku oldu.
Yani, yani öyle, öyle düşününce gerçekten öyle delip geçici biri yani aynen yok.
İkincisi Musaba olurdu muhtemelen. Hani bu
Hani belki iki yüz sene önce Vinicius Junior diyebilirsin.
belki aynen öyle aynen. Vinicius da olabilir. Bak Vinicius da sayayım. Antony bir ara öyleydi.
Ama ba- dönüyordu ama. Bir, bir ara şöyle bir sıkıntı oldu Musaba adına. Ee, Emre Koulibaly sakatlandı Samsun'da. E ondan sonra roller birazcık değişti. Musaba'nın performansı biraz düşmeye başladı.
Biraz çi- çizgi oyuncusu olmaya başladı. O da hani ne out'a mı koşacak?
<laughs> Yani evet.
<laughs> Kaleye gitmesi lazım o oyuncunun. Ya ama yani e, yani Musa yani şöyle bir şey de olabilir. Yani tam Musaba'yı böyle bir şartla transfer etmiş olabilirsin. Devre arasında ya bu da ö- o öngörü lazım bunun içinde. Devre arasında ya bu oyuncuya atlayabilirler. Ben bir maaş iyileştirilmesiyle o e, serbest kalma bedelini bir revize edeyim. O altının yanına mesela bir iki yazayım, bir üç yazayım, yirmi altı bin, otuz altı milyon olsun, gitmesin gibisinden
Ya veya veya dersin ki e, serbest kalma maddesi sezon sonu aktifleşir.
gibi. Hani yani bunu öngörüyor olabilmen lazım. Ha, tabii bu da artık belki tecrübeyle. Mesela bundan sonraki transferlerinde e, başkan bunu artık göz önünde bulundurarak belki adım atabilir, şey yapabilir.
Tabii tabii, ya transfer işi kesinlikle bence tecrübe.
Yani ağzı
Yani e, Galatasaray da öğrendi. Bu arada Galatasaray öğrendi son beş on senede. Yani bilmiyordu, Galatasaray da bilmiyordu. Transfer yapmayı da bilmiyordu. Oyuncu satmayı da bilmiyordu. Fenerbahçe'den öğrendi onu, ben sana söyleyeyim. Fenerbahçe çok iyi oyuncu alıyordu. Çok da iyi oyuncu satıyordu. Elif Elmas, Kim Min-jae, bu tarz oyuncuları satmayı öğrendi Fenerbahçe. İlk Türkiye'ye getiren onlar bence. İhraç etmeyi. Galatasaray'da baktı rakibimle aram açılıyor, ben de öğreneyim dedi. Erden Timur'un burada çok büyük katkısı vardır. Onu da söyleyeyim. Şimdi o da zor zamanlar geçiriyor.
Gerçekten Erden Timur yöneticiydi bak. O adam gerçekten yöneticiydi.
Evet.
Yani yönetiyordu takımı. Yani takımı değil, o şeyi, atmosferi yönetebiliyordu. Nabzı yönetebiliyordu.
Kesinlikle, yani ticaret kafası olan adamlar geldiğinden beri Galatasaray'a böyle şeyler görmeye başladık. Oyuncu sat, Boey sattık mesela. Yani Boey sattı. O tarz şeyler görmeye başladık. Şimdi Samsunspor'da ya dayak yiye yiye dayak atmayı öğrenecektir diye düşünüyorum. Yani böyle şeyler tecrübeyle öğreniliyor çünkü.
Da işte ama bu seviyede kalabilmek burada önemli. Hani bu seviyeye çıkıp da bu darbelerden sonra eğer geri düşüyorsan hani bunu toparlaması daha zor olur.
Ve altyapıdan birkaç tane oyuncu çıkarsınlar artık gerçekten.
Evet.
Gerçekten çıkarsınlar.
Bu ya bu kadar çaresiz kalamaz. Hani Cisse yerine hiç mi gerçekten orada kanatta oynayabilecek bir o- nasıl diyebilirim onu? Zıpır bir kanat Türk oyuncumuz yok mu yani altyapıda?
Kesin ya. Kesin vardır. Kesin vardır. Yani yüzde yüz vardır. Ama tercih edilmiyordur. Yani bilmiyorum. Çok garip geliyor bana böyle şeyler. Ya Anadolu kulüplerimizin asla değer vermediği bir şey.
Evet.
Halbuki sen oyuncu yetiştirsen, oyuncu satsan sen daha çok para kazanacaksın ki. Senin olayın büyüklere para, oyuncu satmak olmalı. Bir Anadolu kulübü olarak.
Ya ben onu da Biraz hani ya oyuncular da tabii ki büyük takımda oynamak ister ama biraz Anadolu takımları da elinde kadro tutmasını çok beceremiyor. Yani ben en çok onun şokunu şeyde yaşamıştım bir dönem. Yani mesela Sivasspor dönemindeki o Emre Kılınç, Mert Hakan Yandaş, Hakan Arslan o mükemmel bir orta saha üçlüsüyle Sivasspor o dönemden sonra üç dört sene arka arkaya Avrupa gördü. Bu oyuncularla birlikte. Her sene biri gitti. İşte biri Galatasaray'a gitti. Biri Fenerbahçe'ye gitti. Hakan Arslan Sivasspor'da kaldı. Hani biraz kaptan da oldu zaten, şey oldu.
Hı hı hı. Hı.
Ee, hani bu örnekler geçmiş zamana da verilebilir. Hani gerçekten Anadolu takımları belli dönemlerde toplayıp takımı güzel bir kurgu oluşturup gerçekten Avrupa'ya kendilerini atıyorlar. Ama ya oyuncular da dediğim gibi büyük takımda oynamak istiyor. Bir yerden sonra yaprak dökümü olunca neredeyse küme düşme potasına kadar gerileyip hatta bu küme düşüp de daha beter yerleri görenler de var.
Kesinlikle. Ya senin de- verdiğin örnek on yıl önce falan neredeyse, öyle düşün.
Evet.
Var mı mesela, benim aklıma gelmiyor ondan sonra böyle böyle bir yerli oyuncu alma işi.
Yerli oyuncularla iş yapan kim var?
Yani hadi belki Gökhan Sazdağ dersin hani belki <laughs> yani hani o en güncel örnektir herhalde. Belki yani.
Yani Türk Türk oyuncularla yapılan hani çok bir işte benim aklıma kalan Sivasspor var. Hani on beş on altı dönemi Antalyaspor var.
Evet.
Hani neredeyse kendilerini Avrupa'ya atıyorlardı. Bir dönem Konyaspor var. Avrupa'da kendilerini göstermiş. Ee, o aynı dönemlerde Osmanlıspor var. Şimdi tekrardan Ankaraspor ismine geri döndüler. Osmanlıspor bir dönem böyle şey. Mesela bak Osmanlıspor'da da Badu Endiaye'ler olsun, şeyler olsun, direkt dağıldılar yani.
N D I'ye falan çıkmıştı evet.
O Galatasaray aldı, birini şey aldı. Direkt dağıldı yani. Çok çabuk e, oyuncuları bir anda elden çıkarıp parlayanları dağılıyorlar yani.
Dağılmaları sorun da değil. Sen gelen parayı doğru değerlendirmiyorsun demektir o.
Yani aynen.
Yani e, onun gibi potansiyelli birkaç tane daha adam alıp parlatmaya çalışsan, yani scout ekibine değiştirmen gerekiyor eğer olmuyorsa. Parlatmaya çalışsan, satsan sen ekonomini oradan döndürürsün. Yavaş yavaş da büyürsün bu arada.
Mesela iki bin onların başında ben hatırlıyorum Karabükspor Avrupa Ligi elemelerinde Rosenborg'la falan maç yapıyordu. Ben hatırlıyorum yani. Neredeyse Avrupa Ligi'ne gidiyorlardı.
<laughs>
Şu an Karabükspor yok.
Yok. Aynen. Maalesef.
Hani yani bir zamanların e, zor deplasmanı Karabük yok şu anda yani. <laughs>
Ha, çok enteresan işte. Yani böyle bu tamamen yöneticilerle alakalı diye düşünüyorum ben. Yani mesela Gençler Birliği'nde şu an baktığımız durum da aynı.
Evet.
Bakma sen. Yani İlhan, İlhan Başkan'dan sonra,
iki binlerin başında dediğim gibi hani Kocaeli olsun, Gençler Birliği Avrupa görmüş takımlar.
tabii,
Meşhur bir Kocaeli Arsenal maçı vardır dört bir biten.
Yani maalesef.
Arsene Wenger'e res çekip de gel on birlerimizi kapışalım diye dört bir.
Aynen. <laughs> Evet.
<laughs>
Ya şey çok enteresan. Böyle güzel anılarımız var, böyle güzel hareketlerimiz var vesaire ama bunun sürekliliği yok.
Dönemlik sıkıntı o.
Aynen öyle.
Evet.
İstikrar. Anadolu kulüplerimizin hiçbir istikrarlı olmamıştır herhalde. Düşünüyorum.
Ya mesela şimdi bakalım Samsunspor güzel bir istikrara girdi. Hani kötü senaryo kuruyorum. Şu anda hani olmadı. Felaket bir sezon geçirdiler. Bitti gitti. Avrupa'ya da atamadılar kendilerini. Yaprak dökümü oldu. Şimdi onun yerine kim de olabilir? Şu an Göztepe var. Büyük ihtimal Göztepe de Avrupa'ya gidecek sezon sonunda.
Aynen Göztepe. Göztepe, Göztepe, Göztepe bir şey olmaz. Göztepe'nin şimdi farkı söyleyeyim.
Bakalım Göztepe'de aynı şeyden geçecek mi?
Göztepe'nin sahipleri şu an yüzde yetmiş, yüzde altmış İngiliz.
Evet.
Tamam.
Biraz da sağlıklı giderler onlar.
Aynen öyle. Onlar daha sağlıklı gider. Onlar daha sakin, stabil giderler. Orada sistem bozulmaz. Sen geliyorsun burada ya ve oyuncu da onların olayı tamamen takımı takımca oynatmak ya. Hani oyuncu parlatmak da değil. Mesela bana sorarsan Arda Okan parlıyor bence.
Evet.
Olsa yani amaç bu olmasa bile. Arda Okan neler yapabileceğini bize bence çok net iyi bir şekilde gösterdi yani. Bek oynadı, forvet oynadı, hiçbirinde de sırıtmadı. Göztepe bunu devam ettirecektir yani. Onu beklerim. Ama ben şimdi başkanı Türk olan bir kulüpten bekle- beklemem böyle bir şey.
Evet. Yani bakın artık ona zaman gösterecek. Dediğimiz gibi artık Samsunspor biraz hani transferler şey oyun bakımından değil de oyuncuların tekrardan Samsunspor için ikna olup oyuna ikna olmaları gerekiyor.
Hı hı.
Hani kafa olarak toparlanması lazım Samsunspor'un. Fenerbahçe'de görece rahat ya görece rahat bir galibiyet aldı. Çünkü e, başa baş oynaması gereken bir takım yoktu karşısında. Onlar da biraz dinlene dinlene maçı kazandılar.
Aynen. Çok rahatlardı.
E, Makumbu'nun çok korkunç bir kırmızı kartı var. Onu es geçemeyiz.
Evet. Yani çok kontrolsüz.
Hoş değil.
Çok kontrolsüz.
Çok amatörce hatta.
Yani Kerem'i Kerem'in bacağını kırabilir orada.
Amatörce dediğim gibi.
Çok ciddi bir müdahale. Hiç gerek de yok öyle bir şey orada. Yani hiç alakası yok. Böyle çok kritik bir pozisyon falan da değil yani. Hani
Herhangi bir orta mücadelesiydi yani.
evet. Ben onu dedi az önce bahsettiğim mental duruma bağlıyorum ya. Düşünmedi yani. Hani öyle bir şey düşünmedi. Öyle yaptı yani hani şey iyi olur kötü olur yapmalıyım yapmamalıyım süzgeçten geçirmeden sadece yaptı yani.
Evet.
Tamamen mentalle alakalı bence ama dediğin gibi çok amatörce.
Dediğimiz gibi Mustafa biraz Samsunspor'u üzdü.
Bayağı üzdü.
Sevinmesiyle de üzdü. <laughs> Yani biraz hani sonucu yine belli olan maçlardan biriydi. Bakalım cumartesi günü tekrardan bir derbi.
Evet.
Galatasaray Fenerbahçe artık kupaya uzanabilecekleri bir maç. Ee, biraz çekişmeli geçmesini beklemiyorum. Çünkü işin sonucunda kupa var. Yani üç puan değil, kupa var işin sonucunda. O yüzden ben biraz cumartesi günü penaltıları görüp daha uzun bir akşam geçireceğimizi düşünüyorum. <laughs>
Sana bir şey diyeyim mi? Ben hiç öyle düşünmüyorum. Bence çok önemli bir maç bu. Ligin gidişatını değiştirebilecek bir maç. Çünkü
O, o yüzden bir de hani sonucunda kupa alacaksın. Hani üç puan değil, kupa alacaksın sonucunda.
evet, çok zor bir maç. İki takım için de.
Bir, biraz daha hani temkinli oynayacakları ve elini yakmayacakları bir planla çıkacaklardır. Ben o yüzden hani biraz sıfır sıfır, hadi bilemedim bir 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 sonuçta penaltıyı göreceğimizi düşünüyorum bu maçta.
Ya şimdi ilk golü kimin atacağı çok önemli o maçta.
Evet.
Gol olursa. Yani ilk golü atan rüzgar arkasına alacaktır diye düşünüyorum. Yani özellikle Galatasaray'da ciddi eksikler var. Ee, Singo olsun, Osimhen olsun.
Bir, bir de İstanbul'da Atatürk Olimpiyat yetmiş seksen bin kişi stat dolar.
Aynen. Ve on Ocak yani ve o stat inanılmaz eser bilmeyenler için. A- a- <laughs> acayip bir rüzgar olur o statta genellikle ve on Ocak'ta oynanacak bu maç.
Üf, çok kötü, evet.
Yani zemin ne halde bilmiyorum. Umarım zemin
Zemin ne halde, hava durumu ne halde, <laughs> rüzgar o gün gerçekten var mı yok mu? Yani çok dış etmenler var.
yani çok büyük sıkıntı.
<laughs>
Evet. Ve dediğin gibi yetmiş seksen bin kişilik bir stat ben full olacağını da düşünüyorum bu arada.
Olacaktır. Çünkü ikisi de İstanbul takımı ve İstanbul'da o dolar yani o.
Yani Yani umalım ki gerçekten güzel bir futbol resitali izleyelim. Fenerbahçe Galatasaray maçın adına yakışır bir maç olsun. En büyük temennimiz tabii fair play. Yani bu çirkin sahneleri görmek hoş olmuyor ve tamamen çok boş şeyler. Zaten Sané ile e, <laughs> İlkay'ın genellikle böyle didişmelerde, kavgalarda arka tarafta durup güldüklerini falan gördük yani Kadıköy deplasmanında Galatasaray gittiğinde. Yani onlar sadece andan keyif alıyor. Onların böyle bir nefreti yok. Hazır Mert Hakan Yandaş da yok. Ortamı gerecek insanlar da olmadığını düşünüyorum. O yüzden güzel bir maç olsun. Ee, kazanan da Galatasaray olsun istiyorum.
Ben sadece hani benim bu taraf olmadığım maçlarda ben beş beş olsun gol göreyim diye. <laughs> Her zaman isteğim odur.
<laughs>
Artık cumartesi günü finalde görüşmek üzere. Fenerbahçe Samsun maçı hakkında görüşlerimiz bu şekildeydi. doksan Anadolu'yu takipte kalın. Geri bildirimlerinizi bekliyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.